Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle temel analiz Excel'imizi göreceğiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle temel analiz Excel'inden biraz bahsedelim. Temel analiz Excel'i arkadaşlar, ülkelerin bu size öğrettiğimiz serideki ekonomik verilere göre yaptığımız bir Excel. Şimdi peki bu Excel neler içeriyor? Bu Excel arkadaşlar GDP, GDP çeyreklik, daha sonrasında faiz oranları, enflasyon oranı, aydan aya göre enflasyon oranı, işsizlik oranı ve 10 yıllık tahvil oranlarını içeriyor arkadaşlar. Peki biz bu verilere göre ne yapıyoruz? Biz bu verilere göre arkadaşlar kıyaslayıp birbirleri arasında bunlara bir derece veriyoruz. Mesela örnek olarak bakalım. Bakın GDP YOY'de bak görüyorsunuz. Q3 için hepsi aynı Q3'lük periyot için, yani 3. çeyreğin verisi. En yüksek olana bakıyoruz arkadaşlar. Bakın Amerika'nın GDP'sinin artışı en yüksek olduğu için birinci sıraya ve en düşük de New Zealand olduğu için, yani Yeni Zelanda olduğu için onu da 8. sıraya yazıyoruz. Bu şekilde hepsini puanladıktan sonra sıradakine geçiyoruz. GDP QOQ, yani çeyrekten çeyreğe olan GDP artış azalışı. Gene baktığımız zaman Q3 için çeyreklerde 3. çeyrek için artış ve azalışlara baktığımız zaman yine en yüksek artışı Amerika'da görüyoruz ve daha sonrasında en düşük artışta, yani hatta azalmış New Zealand, yani Yeni Zelanda'da görüyoruz ve tekrar bu şekilde sıralıyoruz. Daha sonrasında arkadaşlar interest rate, faiz oranları için baktığımız zaman en son gelen verilerin 2025 yılı için olduğunu görüyoruz ve gördüğünüz üzere hepsi birinci ay. Birinci ay. Tek bu ikinci ayın verisi. Bunu peki neye göre yapıyoruz? Arkadaşlar olabildiğince tarihleri en yakın seçmeye çalışıyoruz. Fakat size şunu söyleyeyim. Mesela diyelim Q3'leri aldınız. Bir tanesinde Q4 var. Gidip Q4'ü yazmasanız daha iyi olur. Gidip Q3'ü yazarsanız daha iyi olur. O yüzden hepsinin aynı olmasına dikkat edin. Mesela burada hepsi birinci ay verileri. Bir tanesi 2'ye sarkmış diye. Onu ikincide yazıyoruz. Bundan dolayı verilerin aynı zaman dilimlerinde olmasına özen gösterin. Daha sonrasında arkadaşlar enflasyon oranlarını kıyaslıyoruz. Baktığımız zaman en yüksek enflasyona sahip olan Japonya ve o yüzden onu birinci sıraya koyduk.
Bak görüyorsunuz en düşükte İsviçre, onu da 8. sıraya koyduk. Tekrar aylık bazda da aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında işsizlik oranına geçiyoruz. İşsizlik oranında en yüksek Kanada'nın olduğunu görüyoruz. En düşük de Japonya'nın olduğunu görüyoruz burada. Aralık 24 verisine göre, 2024 verisine göre. Niye bu bir? Çünkü en düşük işsizlik bizim için ekonomide daha iyi bir şey. Ve daha sonrasında 10 yıllık tahvil oranlarına geliyoruz. Ve en yüksek faiz veren New Zealand, yani Yeni Zelanda'nın olduğunu görüyoruz. En düşüğü de İsviçre'nin verdiğini görüyoruz. O yüzden 1 ve 8 bunlar olmuş oluyor. Şubat 13 gördüğünüz üzere 2025 Şubat 13 verisi bunlar da. Bu şekilde. Şimdi daha sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? En son olarak. Son olarak da bu puanları, şurada yazan puanları topluyoruz. Topladıktan sonra buraya yazıyoruz arkadaşlar. Ve en düşük çıkan arkadaşlar bizim için birinci oluyor. Yani Amerika. En güçlü ekonomiye sahip gördüğümüz burada bu tarih aralıklarına baktığımız verilere göre Amerika. Daha sonrasında İngiltere ve en güçsüzler de Kanada ve İsviçre. Şimdi arkadaşlar bu tabloyu yaptığım zaman yaklaşık 15-20 Şubat olması lazım. Bir bakayım şuradan. Tabloyu en son oluşturduğum zaman 15-20 Şubat aralığıydı bu verileri yazdığım zaman. Yanlış hatırlamıyorsam Şubat 13, evet 15 20 20'si olabilir. Şimdi peki bu bizi ne ilgilendiriyor? Şimdi bunları yazdık, topladık, baktık. Güçlüsünü güçsüzünü bulduk. Şimdi arkadaşlar bizim yaptığımız şey şu burada temel olarak. Güçlü olan ekonomiyle güçsüz olan ekonomiyi takaslıyoruz. Yani nasıl yani? Şimdi GBP'nin güçlü olduğunu biliyoruz. Genel olarak arkadaşlar COT raporlarına bakmadan dolara ellemenizi pek şey yapmam, önermem. O yüzden ben genelde dolar birinci ise doları da atlarım. Ve ondan sonra en güçlü olan pariteyle en güçlü olan pariteyi seçmeye çalışırım. Mesela İngiltere ile İsviçre veya İngiltere ile Kanada. Şimdi örnek verelim. Gelin size örnek vereyim. Şimdi ayın 20'sine gidiyorum bakın. Tam şurası değil mi? Buraya yatay bir çizgi atıyorum ve dikey bir çizgi atıyorum. Şimdi bakın burada bu raporu yaptık. Ve ne gördük? Ne dedi bize rapor? GBP CAD'i yukarı yönlü trade'leyebilirsin. Niye? Ekonomisi tabii çok daha iyi. Şimdi bakın burada biz buy açtığımız zaman şöyle stop'u şuraya koyarsak bakın burada zaten inside bar serisi var. Mother bar, inside bar artık ne derseniz. Bunun altına stop koyup girebilirdiniz. Bakın. Bu size neredeyse 6 R vermiş. Kaç günde?
18 günde, 19 günde 6 R'a yakın bir işlem vermiş günlükte girdiğiniz halde. Veya eğer day trade yapıyorsanız bunu bu ayın 20'sinden beri defalarca kez buylayabilirdiniz. Bakın temel analizimize ne güzel bir işlem verdiğini görüyor musunuz? Ne kadar iyi bir şekilde 20 gün boyunca bize yükselişi yakalatmış bu rapor sayesinde. Şimdi öbür paritemize bakalım. Mesela GBP CHF diyelim. Evet. Ayın 20'si tam olarak burası oluyor arkadaşlar. Burada gene aynı şekilde bakacağım. Çok bir hareket olmamış. Şöyle şurayı çizersek şöyle. 4 saatliği alayım. Evet, şurada bir işlem vermiş yine bize. Şu bölge gene bir inside var arkadaşlar. Buraya geldiği zaman, inside bar'a geldiği zaman buradan buy girersek, stopumuzu inside bar'ın altına koyarsak yine 4.5 R'lık bir işlem vermiş burada. Eğer scalp atıyorsanız şu bölgelerde daha fazla işlem yakalamış olabilirsiniz veya gene bu şekilde burada. Biraz range yapan bir yapı izlemiş GBP CHF. Ondan dolayı çok aşırı bir işlem vermiş fakat GBP CAD gayet güzel bir işlem vermiş. Gördüğünüz üzere. Bu raporu dediğim gibi arkadaşlar düzenli aralıklarla güncellemeniz lazım. Şimdi Nisan ayında bunu bir daha güncelleyeceğim. Eğer dediğim gibi bu raporlara düzenli olarak erişmek istiyorsanız bizi Telegram'dan takip edebilirsiniz. Bize Telegram'dan bunları sorabilirsiniz. Ve arkadaşlar şunu da son olarak hatırlatayım. Bu anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar bu videolarda. Tamamen eğitim amaçlıdır. Umarım size faydalı oluyordur. Eğer dediğim gibi aklınıza takılan bir soru olursa bize YouTube yorum bölümünden veya Telegram'dan, Twitter'dan ulaşabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.